Burada boşanmanız için gerekli evraklar var. Vekaletname için siz şurayı imzalayacaksınız.
Bir şey isteydiniz.
Yok, teşekkür ederim. Sizin daha fazla vaktinizi almayayım.
Gerçekten de bu işleri düşündüğümden daha çabuk hallettiniz. Şimdi bunu imzalayınca mahkemeye bile gitmeden tek celsede boşanabiliyoruz yani. Öyle mi?
Evet Erol Bey. Bu durumda geriye Handan Hanım'ın imzası kalıyor. Vekaletnameyi kendisine gönderelim mi?
Hayır, ben hallederim. Evet, içeri yollayın.
O zaman izninizi rica ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çok acele karar vermedin mi baba?
Hastaneye yattığım günden beri düşünüyorum Filiz. Sen olsan ne yapardın?
Ben olsam bu kararı vermeden önce son bir konuşma yapardım.
Annen de benimle konuşmak istemedi ama.
Çünkü söyleyeceğini söyledi. Sen de ona inanmadın. Daha ne konuşacak? Doğru söyleyebilme ihtimalini düşünmedin bile.
Düşünmez miyim? Bugüne kadar neden bekledim sanıyorsun? Ama olay açıkça ortada kızım.
Sen niye bir şey söylemiyorsun Ömer?
Babamın kararına saygı duyuyorum.
Sen de babam gibi düşünüyorsun çünkü.
Ben senin gibi düşünüyorum Filiz. Ama bu çok özel bir durum. Ne diyebilirim bilmiyorum.
Ben işlemleri başlattım çocuklar. Selim Bey'e vekaletname verdim. Bir tane de anneniz için hazırlandı. Sadece imzalaması gerekiyor. Selim Bey ona göndermek istedi ama bence birinin gidip vermesi daha doğru olur. Bunu kendim yapabileceğimi düşünmüştüm ama galiba olmayacak. Belki...
Hiç bana bakma baba. Ben anneme öyle bir şey asla vermem.
Ben götürürüm baba.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.